Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fikri Kereviz animasyonu izlemeye devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız bunu çok çok fazla yapıyorsunuz, çok fazla istiyorsunuz. Bugün de Fikri Kereviz videoları izlemeye devam edeceğiz. Bugün de düğüne gitmek adlı animasyonu izleyeceğiz. Bu arada yeni gözüm nasıl olmuş?
Of erkek ya!
Güzel olmuş değil mi? Hadi bakalım videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonumuza başlayacağız fakat öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Demek istiyorum. Videolarımız artık eskisi gibi tutmuyor. Sanırım bizim keşfetimiz yine kapandı. Bunun için keşfetimizi tekrar açmak için sizden destek istiyorum. Abone, paylaşın, like, bir de yorum istiyorum. Bol
Tabii efendim.
bol like atıp bol bol da paylaşın ki keşfetimiz tekrardan açılsın. Hadi bakalım videoya başlayalım.
Zaman gelecek ya?
Şimdi kardeş diyor ki abi düğün pastası ne zaman gelecek ya diyor.
Abi düğün pastası ne zaman gelecek ya? Bekle gelir birazdan.
Bu arada düğünde pasta yemenin tadı ayrı bir zevk, tadı ayrı bir zevkli oluyor. Tadı bir başka oluyor, pardon.
Aha geldi. Ha?
Pasta küçücük.
Bu ne
Evet çocuk.
Oh, oğlum sen küfür edilir mi?
Ha? Bu ne
Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Serbestsiniz. Hocam ödev vardı.
Bunu hak ettin.
En sevmediğim öğrenci tipi.
Ana bacı gitmez miyim abi?
Hocam ödev vardı. Biz öğrencileri hatırlatmamaya çalışıyoruz. Okulun inek öğrencisi böyle hocam ödev vardı diyor.
Ne yazmış ya? Okuyamıyorum ki. Hoca bakıyor mu acaba?
Bakıyor.
Aha vallahi bakıyor. Kopya çektiğimi anlamasın diye düşünüyormuş gibi yapayım bari. Şunu şöyle yapsak, bunu böyle yapsak falan filan. Biraz da tavana bakayım. Acaba hoca hala bakıyor mu? Hala bakıyor ya.
Hala bakıyor.
İnşallah kağıdımı almaz. Bu sene çok çalışacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Artık tembellik yapmak yok.
Okul açılmadan önce. İlk ders. Abi ilk ders. Henüz sabahın köründe matematik dersi hiç çekilmiyor.
Anne
Zaten matematik dersini oldum olası sevmem. Bir de ilk ders matematik koyuyorlar, hiç sevmiyorum.
ben pırasa yemeğini sevmiyorum ki ya.
Sen bunu çok seviyordun ama. Tadı çok güzelim. Bir dene.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Bu da yeni çıktı. Sen yemek seçmiyordun. Ne oldu? Her gün size ayrı yemek mi yapacağım? Yavrum kalk.
Bu anne karakterlerimiz hep böyle. Ben de annem böyle hep size ayrı yemek mi hazırlayacağım deyip duruyor. Haklı kadın, hep sürekli aynı yemek. Hep sürekli ayrı yemek hazırlandı şimdi. Haklı. Burada anama hak veriyorum.
Biraz ders çalışsana. Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi. Yazık o gözlerine yazık.
Niye bazı animasyonlara aynı şey koymuş ki bu?
Oğlum sen daha yatmadın mı? Kalk. Çabuk yat. Gözüm görmesin seni. Bundan sonra gece geç saatlere kadar oturduğunu görmeyeceğim. Vallahi babana söylerim.
Vallahi bugün keyfim yerinde. Öyleyse bugün evde hiç bağırış çağırış olmayacak. Huzurlu bir gün geçireceğiz, öyle mi? He, ben huzurunuzu kaçırıyorum öyle mi? Aferin oğlum, aferin. Böyle nankör olun. Anneniz kim ki zaten, köle köle. Of.
Bu anneler niye sürekli duygu sömürüsü yapıyor? Ay.
Çok yorgunum ya. Ayılamadım bir türlü.
Ne yorgunsun? Ne yaptın ki? Ben gün boyu iş gördüm. Yemeğinizi yaptım, temizliğinizi yaptım, bulaşığınızı yıkadım, çamaşırlarınızı katladım. Hiç diyor musun annem nasıl acaba diye? Beni düşünen mi var zaten?
Ne abarttı be.
Karıştırmaktan elim yoruldu ya. Karıştırmasam ne olur acaba? Ya fokurdayıp etrafı sıçrarsa?
Ben de karıştır.
Ocağın altını mı kıssam acaba? Niye böyle köpüklendi ki? Of anne, nerede kaldın ya? Anne. Anne ben dışarı çıkıyorum. Anne.
Cehennemin dibi. Ne var ne? Bir kere de demiyorsun anneme yardım edeyim. Arkanızı toplayan var zaten. Defol git nereye gidiyorsan.
Anne çorbayı az koy dedim
Bu benim annem siz videolarında mı kullanıyorsunuz benim annemi? Hayırdır yani?
ya.
İçebildiğin kadarını iç işte.
Tamam ama sonra bitir diye kızma.
Hadi ya zıkkım lan. İşim gücüm var daha.
Bitirdim.
Oğlum bitirsene çorbanı. Onu bulamayan var. Yazık günah. Yokluk görmemişsiniz ki. Nereden bileceksiniz?
Anne abim beni hep dövdü. Açım dedim yemek vermedi. Susadım dedim yerde tekmeledi. Kurtarın beni bundan. Karnım çok aç anne.
Duygu sömürüsü.
<laughs>
Nerede kaldın lan eşşoğlu eşek? Anca boş boş gez. Bir halta yaradığın yok.
Ya baba beni hep azarlıyorsun. Bugüne kadar hiç sordun mu oğlum nasılsın, ne yapmak istiyorsun, bir derdin sıkıntın var mı diye, ha?
Bana bir çay koysana.
Şimdi burada bir şey demek isterdim mi? Bu babalarla adam akıllı konuşulmuyor. Siz oğlum babalarla dertleşmeye çalışmayın. Daha çok psikolojiniz bozulabilir. Gerçi bunu dedim de için linç yiyeceğim ama.
Evet baba, bir hata yapınca bunu demeliyiz. Okuyalım birlikte. Özür dilerim.
Bu Türkçe mi?
Bu babamın bilmediği bir kelime. Özür dilerim kelimesinden hiçbir alt anlamıyor.
İlk defa görüyorum.
Baba okuma yazman var, oku şunu.
Okuyamıyorum.
Anne benim midem çok bulanıyor. Öyle aç karnına abur cubur yersen bulanır tabi.
Sonra ben de bir yumruk attım, bayıldı.
Çok iğrenç.
Senin canın bir şeye mi sıkkın?
Aslında evet, geçen...
Ha bak Aslı dedin de aklıma geldi. Biz barıştık ha, dur anlatayım. Dün sabah telefonum çaldı, bir baktım yok, özledimler mi özledim.
Adam tam anlatıyordu bak, bu başka bir tane anlat.
Baba dışarı çıkabilir miyim?
Ne yapacaksın dışarıda? Otur oturduğun yerde. Lan sen de kalk dışarı çık. Evde dura dura bir hal oldun. Hadi.
Anne, babam bana bağırdı ya. İnanabiliyor musun? Kalbim çok kırıldı.
Ağlama kızım ağlama. Ben konuşurum babanla.
Canım oğlum, seninle gurur duyuyorum. Unutma, ben her zaman arkandayım.
Kesin rüya var ya.
Fikri Bey, Fikri Bey. Ürünü beğendiyseniz satın alma işlemlerine geçelim. Fikri Bey.
Ay canım, saçın çok güzel olmuş.
Ay, çocuk duygulandı ya, yazık, kıyamam.
Ay teşekkür ederim. Ne gülüyorsun? Anne sınıfımdan bir çocuk sürekli bana vuruyor.
Yarın hemen gidiyorsun, öğretmenine şikayet ediyorsun, tamam mı?
Bak şimdi ben sana bir hareket göstereceğim. Yarın git onun ağzını burnunu kır. Tamam mı?
Evet, abinin verdiği örnek bu kadar olur.
Tamam abi. Lan kalk bana su getir. Hayır ya. Getir çabuk yoksa döverim. Anne! Abim su getirmiyorum diye beni dövüyor.
Senin hizmetçin mi var bu evde? Kalk, kendin al.
Heh, böyle adam ol. Anne, bana su getirir misin?
Getiririm, kurban olduğum.
Yeter lan yeter! Of,
Evet, ayrımcılık var burada. Bir ayrımcılık görüyorsunuz.
canım çok sıkıldı ya, ne yapsam ki? Pişt. He? Seni çöpte bulduk biliyor musun? Abi ne diyorsun ya? Sen aslında benim kardeşim değilsin. Ne? Evlatlıksın sen. <laughs>
Her küçük kardeşe böyle yalanlar atılır. Ama yazık çocuk kıyamam ya.
2 kere 2 kaç eder? Söyle. Söyle çabuk söyle.
Bak şunu hiç unutmuyorum. Annem bunu %99 bir video izleyecek. Annem her ders çalışmadığımda, pardon, her yazı yazamadığımda elime vururdu. Ondan sonra yazı yazmaya başladım. Abi korkunu gözünü seveyim. Bazen korku işe yarıyormuş demek ki.
Oley be, en sevdiğim çizgi film başladı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çizgi film izliyorum baba.
Kumandayı ver, haberler başlayacak.
Şu haberleri hiç sevmiyorum ya.
Of ya, çok çirkinim. <laughs>
Ay saçmalama, sen çok güzelsin.
Evet, genellikle kızlar iyi şeyler söyler arkadaşlarına. Bir de biz erkeklere bakalım.
Ay teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin.
Kanka çok çirkinim ya.
Harbiden öylesin lan, tipini senin. <laughs>
Baba bak nasıl olmuş?
Sen onu bırak da matematiğin nasıl?
Eh işte.
Nasıl yani?
Yani...
Salaksın yani.
Ya baba.
Malsın.
Baba.
Geri zekalısın yani. Senden bir
Bu babalar niye böyle ya? Sıkılıyorum.
Olmaz.
Kapıyı kapatsanız olur mu?
Bunu diyen baba,
Siz bakınca stres
bunu diyen babalarımız zaman ne yapmış acaba? Bize bunları diyorlar da. Benim babam sürekli bana der mesela, babam şu an kendisi ilkokul mezunu ve tır şoförü. Evet, burada bu da söylüyorum ama benim babam tır şoförü.
oluyorum. Bağlayamıyorum. Kapatın da ayakkabımı bağlayayım lütfen.
Kapatmıyorlar kardeşim, zorlama istersen.
Lütfen. Anne kulaklığım nerede biliyor musun? Nereye koyduysan oradadır. Ama en son odamı sen topladın. Masamdaydı, bulamıyorum. Nereye koyduysan oradadır. Yine geldik sabahın köründe. Ah, çok uykum var.
Çöpe atmış.
Neyse şöyle hocayı dinliyor gibi yapayım da belki sözlüğe yüz verir.
Öğretmenler öğrencilerin üstü.
Dinlemediğimi anlıyor mu acaba? Aha sözlü yapıyor.
Anlamaz anlamaz.
Allah'ım ne olur bana sormasın. Şimdi şu kapıdan eli silahlı adamlar girse, ben de gidip onları dövsem. Ulan ne havalı olurdum var ya. Of, canım çok sıkıldı.
Mehmet 90, Ayşe 50, Hikmet
Oğlum kesin çok düşük alacağım ya. Benim sınavım da kötü
Bak sınavdan kötü geçti diyen arkadaşımız %99 yüksek alır. Şimdi kesin öyle olacak. Kesin yüksek almıştır.
geçti kanka ya.
Ali 35, Aysel 22, Ahmet 90.
Dert etme, birlikte kötü alırız.
Aferin oğlum. Fikri de 20.
Nasıl oldu ki o ya?
İyi ki kötü geçmiş.
Şerefsiz. Hocam niye başımda duruyorsunuz ya?
Ahmet öldü arkadaşlar.
Stres yapıyorum, sınava odaklanamıyorum. Bakmayın lütfen. Hocam.
Hala bakıyor.
O sorunun cevabı
Şey gibi. Kemal Sunal dizisinde kül yutmaz gibi. Ben asla kül yutmam gibi bakıyor.
öyle miydi?
Yanlış mı yaptım hocam?
Ben bilmem, anlattım hepsini.
Sakın telefonumu şarjdan çıkarma.
Anne şarjın %87 ya. Biraz ben takayım.
Geri tak, çabuk geri tak.
Biraz ben takayım. Geri tak.
Bismillah.
Oğlum neredesin lan?
Anne tamam sakin.
Evine gelmesek varlığından haberimiz olmayacak.
Fikri tak şunu.
Mesajlara da bakmıyorsun. Ne yapıyorsun sen? Ha ya mesajını gördüm ama olmayacak.
Bir dakika.
Oğlum neredesin lan?
Şunu izleyemedim.
Evine gelmesek varlığından haberimiz olmayacak. Mesajlara da bakmıyorsun. Ne yapıyorsun sen? Ha ya mesajını gördüm ama sonra cevap veririm dedim. O sırada bir işle meşguldüm. Derken işte başka bir şeyle ilgilenmeye başladım. Mesaja da cevap vermeyi unuttum. Dalgınlığım ve unutkanlığım
Bazen ben de bir mesaja cevap vermeyi unutuyorum. Sonra cevap veririm diyorum, işim oluyor. Bir işim çıkıyor. Sonradan da kalıyor öyle. Tekrar mesaj atana kadar o kişi aklıma bile gelmiyor.
had safhada. Ben de oynayayım lan. Kardeşim. Kardeşim.
Oho yeğenim hoş geldin. Hiç arayıp sormuyorsun ya.
İyi bayramlar dayı. Annemlerin zoruyla geldim. Hem elini öpersen para verir dediler. Yoksa seni sevdiğimden gelmedim.
Çok açık sözlü var ya, yemin ederim çok açık sözlü. Açık sözlü insanları severim. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle animasyon videoları istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olup paylaşım yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.